Abi diyordum ki beni artık d4vd ve Celeste konusunda hiçbir şey şaşırtamaz. Her şeyi biliyorum. Artık tamam, bir yere kadar geldik diyordum ki dün keşfettiğim bir şey bana gerçekten şok. Ay, şok olacaksınız abi, şok. Celeste'in d4vd'in erkek kardeşiyle olan şu sahne arkası videosunu biliyorsunuz.
Oh, Celeste, the girl with my name tattooed.
Şimdi burada erkek kardeşinin sweatshirt'üne, Celeste'in kırmızıya boyanmış saçlarına ve bu perdelerin rengine çok iyi odaklanın, tamam mı? Yeşil perdeler. Ve videonun en başına iyi bakın, Celeste'in önünde küçük bir çocuk var. Onun kıyafetin rengini de aklınıza tutun, tamam mı? Bu video 27 Haziran 2024 Los Angeles'taki Fonda Tiyatrosu'nun sahne arkasında çekilmiş. Fonda Tiyatrosu'na bakın, aynı yeşil perdeleri göreceksiniz. d4vd burada 2024 yılında 3 gün arda arda sahne alıyor. 27, 28 ve 29 Haziran. Ve bu konserlerinde annesi, erkek kardeşi, kız kardeşi ve Celeste var arkadaşlar. Ve bu 3 günde de sahneye kız kardeşini çıkarıyor ve birlikte şarkı söylüyorlar. Ama biz bugün ilk günkü konserine odaklanacağız çünkü elimizde olan Celeste'in videosu ilk günkü konserden. İşte bu konserde çekilmiş bir fotoğraf var elimizde. Her şeyi bu değiştiriyor. Balkonda yan yana oturan kişilere bakın. Bunu gördüğüme inanamıyorum bu arada. En soldaki d4vd'in annesi. Hemen yanındaki kız kardeşi, kız kardeşinin yanındaki Celeste ve Celeste'in yanındaki de sahne arkasında birlikte gördüğümüz d4vd'in erkek kardeşi. Abi bütün aile, bütün aile yan yana Celeste'le. Ve bugün sahneye kız kardeşini çıkarttığında kız kardeşinin üstünde bu pembe elbise var. Ve derseniz ki Gizem, bu kadar uzak fotoğraftaki insanların nasıl onlar olduğunu eminsin? O gün o mekanda çekilen yüksek çözünürlüklü fotoğrafları buldum. Fotoğraflar siyah beyaz ama annesinin, kız kardeşinin ve erkek kardeşinin kıyafetlerine iyi bakın. Erkek kardeşinin sweatshirt'ü ve Celeste'le olan videosu, annesinin tişörtü ve sahnede gördüğümüz kız kardeşinin tişörtüne bakın. Bütün bu görüntülerden anlıyoruz ki balkonda oturan insanlar d4vd'in ailesi ve Celeste. Ve fark ettiyseniz Celeste ve d4vd'in erkek kardeşinin sahne arkasında videosundaki ilk saniyede görünen küçük kız da d4vd'in küçük kız kardeşi. Pembe giymiş çünkü o gün. Hatta emin olmak ve belki başka şeyler de bulurum diye gittim Discord kanalına. Bu konserin olduğu tarihteki bütün mesajları okudum. d4vd'in Discord'da olan bir tane fanı şu fotoğrafı çekmiş o gün. Ve kız kardeşinin elbisesi gayet görünüyor.